İhracat zaten kimya sektörü ve tekstil sektörü. Bugün ihracatçılarla konuştuğumuzda çok sürdürülebilir olmadığı da ifade ediliyor. Şimdi bu konunun, daha doğrusu bu uygulamanın ihracatçının lehine dönebilmesi için ne yapılması gerekiyor? Ve bu ne kadar süre kaldırılabilir bir uygulama size göre Sultan Hanım?
Zeliha Hanım, Murat Bey de gayet güzel dile getirdi. Ben bugün sizin yayınlarınızın bir kısmını da izledim Bloomberg TV'deki. Bütün ihracatçılar esasında yaklaşık aynı şeyleri söylüyoruz. Çok açıkçası sektörden, yani ihracatçıdan da görüş alınarak alınmış bir karar zaten değil. Bizler tekstil sektörü de hazır giyimle birlikte baktığımızda Türkiye'nin en büyük ihracatçı sektörlerinden biri. 35 milyar dolara yakın bir rakamdan bahsediyoruz. Ve vadelerle çalışan bir sektör tekstil sektörü. Yani bizim gönderdiğimiz mamullerin, malların geri döngüsü 4-5 ay gibi ortalama bir zamanda bize geri dönüyorlar. %25'lik kısmın ihracat günündeki kurdan geri dönülmesi, bırakın bizim karımızı, zararımızı bile sebep olacak. Ama dün Sayın Cumhurbaşkanımız TİM'in açıklamış olduğu 2021 verilerini açıklarken hem bu rakamlardan çok büyük bir kıvanç ve gurur duyduğunu söyledi, hem de bizim destekçimiz olacağını dile getirdi. Ben TİM Başkanımızla birlikte en kısa zamanda bütün gerekli kurumların bu işin arkasında olacağını ve buradaki ihracatçının zararlarını çok açık dile getireceklerini ve buradan da çok kısa zamanda geri dönüş olacağını düşünüyorum. Çünkü bu zaten hiçbir şekilde sürdürülebilir de değil Zeliha Hanım. Yani hangi mantık ve nasıl bir kararla çıktığını bile biz anlamakta, işte şu anda 2 gündür anlamaya çalışıyoruz. Sürdürülebilirliği konusu hiçbir şekilde mümkün değil. Çünkü zaten Türkiye ihracatı ithalata bağlı olan bir sektör. Biz bunların zaten dövizlerini, ithalatlarını yaparken böyle bir %25 gibi bir avantajımız olan bir konumda değiliz ki ihracatta biz bunu hak olarak kullanalım. Bir de bütün dünyanın esasında 2022'yi 3 yıldır süren, 2,5 yıldır süren pandemiden dolayı yavaş yavaş işte kendisini toparlamaya çalıştığı bir dönemde Türk sanayisi de bu anlamda çok büyük bir çaba içerisinde. Yani siz 225 milyar dolar ihracatı yaparken onun altında çok güvendiğimiz bir Türk sanayisi var. Dolayısıyla orada minimum marjlarla işler yapılıyor. Biz %25'i kaldıramadığımız gibi biz bu döviz değişiminden dolayı da zaten kaygılar içerisindeydik. Yani 18'lerden 12'lere, 11'lere düşen, o kadar oynak daha doğrusu değişken bir döviz bizi zaten ileriyi belirlemekte zorlanıyordu. %25 ile ilgili çok ciddi kaygılarımız var. Ben eminim çok kısa bir süre sonra bu iş ihracatçının lehine tekrar doğru noktaya getirilecektir.
Sultan Hanım, bugün Merkez Bankası Aralık ayına ilişkin aylık fiyat gelişmeleri değerlendirmesi yayınladı. Burada gözümüze çarpan ve hepimizin alenen bildiği konulardan bahsetti tabii. Emtia fiyatlarındaki yüksek seyir ve tedarik zincirindeki sıkışmalar.
Maliyet kaynaklı bir fiyat artışından bahsediyoruz. Bu sürdürülebilir bir durum mudur? Ve de yani biz bu 3 ay sonrasında mevcut durumda akaryakıt, elektrik, işte sanayi yapılan doğalgaz zammı vesaire bunları koyduğumuzda gerek ihracat olsun gerek iç üretim olsun ve içerideki satışlar olsun nasıl bir etki beklersiniz yaratmasını tüketici tarafına veya artı daha doğrusu ihracat tarafına?
Şimdi Zeliha Hanım, bütün dünya dediğim gibi pandemiden çıkıp ekonomilere bir yön vermeye çalışırken sanayicisini de belirsizlik değil, esasında olabildiğince şartları belirleyecek şekilde, hatta faiz oranlarının ne zaman ne kadar artacağı yönünde enflasyon bilgilerini hemen hepsi açıklıyorlar ki esasındaki oradaki üreticilerin yarınlarını planlayabilmesi adına. Ama biz Türkiye'de bunların tam tersini yaşıyoruz şu anda. Yani kurun ne olacağını bilemiyoruz, doğalgaza ne gelecek bilemiyoruz ve siz zaten bana sorduğunuz soruda tedarik zincirindeki büyük bozulmadan da bahsettiniz ki ihracatçı için zaten tedarik zincirindeki bozulma, navlunlardaki inanılmaz artışmalar çok büyük bir darboğazdayken şimdi kendi ülkemizin iç piyasasındaki fiyatların bu kadar belirsizleşmesi, artış yönünde olacaksa bile nereye doğru evrileceğini bilemiyor olmak inanın 2022'de bizi çok zorluyor. Biz bütçelerimizi 2 aydır bütçelerimizi yapmaya çalışıyoruz sanayiciler olarak ama 3-4 defa kendi içerisinde şimdiden revize etmek zorunda kaldık. Hatta yani çok daha yüksek kapasitede, yüksek rakamlarla bütçemizi hazırlayabilecekken kaygı duyup rakamlarımızı da azalttık. Azaltmamızın altında yatan temel neden bizim bunu üretemeyeceğimiz değil ya da makinalarımızın kapasitesi yetmediğinden değil. Tamamen bu belirsizliği %20 gibi bir risk analizi olarak koyduk. Yani diyelim ki 20 milyon dolar yapabilecek bir firmayken 17 milyon dolarlarda bıraktık bütçeyi. Çünkü o %20'lik belirsizlik zaten şirketin finansal dönülebilirliğinin de sınır noktası oluyor. Faiz oranları belli değil. Tamam, dünyadaki emtiaların gidiş yönü belli. Oradan bir yere çıkabiliyoruz. Ama ülkedeki belirsizlikler sizin yarınlarınıza ne yapacağınızı açıkçası çok sınırlıyor. Çalışanlarımız bizim canımız, ciğerimiz, artık çalışanlarımız demiyoruz. Biz zaten TEPAR ailesi diye bahsediyoruz. Tabii ki onların yaşam şartları bizim için çok önemli. Yani asgari ücret birkaç ay konuşuldu ama şu anda açıklanan rakam sanayiciler için de işçiler içerisinde artık bir şey ifade eder bir nokta değil. Biz asgari ücretle zaten yeni başlayanları bile başlatmıyoruz ama yani mevcuttaki zamları ortaya koyduktan sonra diğer zamlar ve dünyanın tamamı sizi çok ciddi takip ediyor. Yani buradaki enflasyonik ortamı da biliyorlar, kurdaki değişikliği de biliyorlar ve dönüyorlar. Onlar zaten sık sık sizden fiyat indirimleri de istiyorlar.
Yani açıkçası biz hem içeriden hem dışarıdan çok fazla bir baskı altındayken 2022'yi nasıl geçirebileceğimiz öngörüsünde çok da haiz değiliz açıkçası. Ve şuna karar verdik. Neredeyse 3 ayda bir değil belki aylık bütçe toplantıları yapıp aylık revizelerle devam etmeye çalışacağız. Türkiye biliyorsunuz istihdam konusunda kalifiye istihdam bulmakta çok zorlanan bir ülke ve ben 30 yıllık bir firmanın sahibiyim. Kendi firmamda yetişmiş elemanlarımın maaş yönünden ya da bazı sıkıntılarla kaybetmek istemem ve onların da mutlu olacağı bir ortamda zamlar yapmak isteriz. Ama bütün getirilere baktığımızda işte biraz önce ortaya çıkan %25 DAP düzenlenmesi hem de ihracat kurunda ya da benzeri vergiler, benzeri şeyler açıkçası bizim yarınları planlamamızı çok ciddi engelliyor. Ve biz emtia fiyatlarını, petroldeki artışı, neler olacağını değil, bugün sabah Türkiye'de neler olacağına çok fazla kilitleniyoruz. Bu bir sanayici için çok da sürdürülebilir bir nokta değil. Biz zaten planlar yapamazsak 250 milyar dolar gibi bir ihracat hedefi koyduk ki bu ülke bunu çok rahatlıkla yapar. Onu çok net söylüyorum. Yani kurulu gücü, makine yatırımı anlamında söyleyeyim, teknolojik yöndeki ilerlemeleri son birkaç yılda 250 milyar dolar çok rahat yapılabilecek bir rakam. Ama biz birazcık daha önümüzü görmek istiyoruz. Yani ben şu anda emtiamı ithalatını yapabiliyorum. Ama biraz önce Murat Başkanım da söyledi. İnanın ambalaj malzemesi, yardımcı malzeme bulamıyorum ve ne fiyat verirsen verelim temin edemiyorum. Yani palet alacağız, paletçiyle anlaşıyoruz, parasını gönderiyoruz. Diyor ki sen parayı gönderdiğin zaman bile ben şu anda o fiyatını bağladığım ürünü bile temin edemiyorum. Çünkü ona bir daha zam geldi. Dolayısıyla gerçekten çok zor bir 2022 geçireceğimizi düşünüyoruz. Ülkemize böylesine güvenirken, böylesine güçlü bir sanayi altyapımız varken bu belirsizliklerin ivedi olarak bizim lehimize dönüşmesini bekleriz Zeliha Hanım.
Sultan Hanım, son cümlenizi alabilir miyim?
Zeliha Hanım, zor olacak bir 2022 yılında en ciddi yapılabilecek konulardan birisi şu anda Türk sanayisi biliyorsunuz ki finansal anlamda tamamen zayıf bir finansal yapısı var ve bankalara bağımlı. Dolayısıyla şu anda sanıyorum herkesin çok ciddi finansa ulaşmakta büyük bir sorunu var. Bankaların çoğu zaten kredilerini de TL bağlamında veremiyorlar. Yani mevcut var olan faizler piyasada şu anda duyulanların iki katı gibi bankalarda.
Evet.
Bence çok ivedi olarak bu noktada bir çözüm olması lazım ki çarklar dönebilsin. Dediğiniz gibi biz Murat Bey'le bir kez daha sizin konuğunuz oluruz ve çözümler noktasında neler yapılabilir? 5'er dakika daha söz alırız. Çok daha anlamlı olur diye düşünüyorum.
Peki.
Sizlere söz verdiğiniz için, yayınınıza konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür